Hepinize selam ve merhabalar arkadaşlar. Bugün bir blok güneş blok ama bu map'i <clears throat> BCP Mods'a indirdim. Size de ve Mine'da göstermiştim. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar ilk önce sandığı açıyorum. Sandıkta toprak falan var. Bunlarla adamımızı genişletiriz. En fazla ne yapabiliriz yani. Tarla yapmak için belki tarla yaparız. Belki taş jeneratörü yapamayız. Lav yok. Hemen eşyalarımızı alalım. Sandığı da biraz alırım. Burada İngilizce. Don't fall. Düşmezsin falan diyor herhalde. Oha atıldı. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapıp geleceğim. Arkadaşlar bana o dünyanın iki tane yükledi. O yüzden dünyayı baştan başlat. Baştan diğer ikincisini kurdum. Ya kolaydı. Ben alamadım. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Eğil. Tamam. Artık düşmeyiz. Ama ve lakin lan ben Cap Lock'a mı basıyordum ben? Olsun olsun. En azından bir bloğumuz var. Tamam. Yemek çıktı. Aa, altın bloğu. Tabii ki de bunu yana koyacağım. Kır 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 kır. Blok gelene kadar. Aha elmas set. İki tane geldi. Bu ne lan? Spawn egg name mi? Spawn'la bu ne oğlum? Ya bu ne oğlum ya? İki tane elmas zırh geldi. Birisi yedek. Aha demir. Bu demir ısıtınca çok güzel oluyor. O yüzden koymayacağım. Ay lapis falan geldi ya. Koydum. Bedran bir özelliği aklıma geldi derken obsidyen sandığa koy.
Arkadaşlar biraz arkadaşlar böyle dünyaların gelmesini istiyorsunuz mu? Ve arkadaşlar like atıp böyle yorumlara falan yazarsanız, isterseniz yazın, isterseniz like atın. Ben bu seriden çok çekerim. Oha, şu animasyona bayılıyorum. Hayır! Bal bloğu gitti. Abi hayır ya. Bütün bloklar aşağı gitti. Burada dursam. Abi sizin gibi şimdi. Aya bak be, ne güzel. Bam. Bak düşüyorsun. Bir dakika arkadaşlar. Aklıma harika bir video geldi. Tamam arkadaşlar, hallettim. Davranmıyor. Et çıkmıştı da etler falan gitti. Sinirlendim. Ama benim bir şey yapmam lazım. Önce size göstermeyeceğim. Arkadaşlar hallettim. Şimdi kırmaya devam. Amatist. Amatist'e bayılırım. <gasps> Elmas gitti. Elektro, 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 elektro. Havaya fişek çıktı mı artık? Dünya bizim demektir. Ekmek nimet. Yusuf Emir. <laughs> Yusuf Emir'i buraya koyacağım. Seni her zaman saklayacağım herkes öyle. Oh, demir kazma. Onları kıramam. Aa, ölüyordum. Elmas pantolon. Beleş. Ah, bir dakika. Odunum yok ki. Ne? Bir dakika. Ne? Bana su bloğu mu geldi? Abi şaka mısın? Oyunda böyle bir blok yok. Bir dakika, nasıl lan? Oğlum oyunda böyle bir blok yok ki. Oğlum su bloğu geldi. Oğlum oyunda böyle bir blok yok ki. Oğlum olmayan blok geldi. Bak su diyor. Oha. What the... Oğlum.
Ay bana bir şey oldu. Oğlum o neydi? Ben ne yapayım bunu ya? Ha bak demir bu. <laughs> Blok geldi. Sizi şuraya alabilir miyim? Hatta sizi şuraya alayım ben. Şunu şuraya koyayım, hem bir tık da yardımı dokunur. Koyulmuyor. O zaman at. Koyulmuyor. At. <laughs> Oğlum bak koyulmuyor, bak ben delireceğim ha. Heh, sonunda. Ha, bir tane daha. Bunun önünde Yunus LP koyarım. O inek. Oğlum elmas balta da çıkmış. Bunları sandığa koyalım. O da yemek. Göz hakkı. Ne göz hakkı sözü. Hayır atma. Oh, toprak. Bu çok önemli. Buraya koyacağım. Koydum. Oh, demir kılıç. Work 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 work. Work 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 work. Gök. Göktü. İyi ki de elmas kazmam var. Ama benim buna ihtiyacım yok. Yapmasaydım. Aman çok çıkıyor zaten. Altın avuç. Sıkıntı bence envanter bunda. Aa, güneş burayı yakıyor. Yandım anam. <laughs> Pantolonumuz var. Görmek istemiyorum. Ya sandık da oldu. Ben de bu sandığı alır. Şöyle yapayım. O sandığı alır bence. Olmadı.
Sandık için öleceğim. Al al al, hayır al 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 al. Al. Sandığı al. Abi sandığı alamadın mı? Ya ciddi olamazsın sen ya. Netherite botumuz var mı? Netherite botumuz var mı? Varmış. Bu çok önemli. Sonunda. Oğlum ekstra nefesini ne yapacağım ben ya? At. Bazı kırı. Sen pa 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 lupila. Ani ya mahina. Ay pa ya pa ya mi pa ya pa ya. Sim ba pa pa lupila. Yemek. Yemek. Oh. Ben arası bloğunu şaşkınım bu arada. Sim pa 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 lupila. Oğlum bak. Crafting'i de şöyle koyacağım. Lan oğlum sandık değil lan. Lan şunu şuraya koyacaksın. Talağını böbreğini mi vereceksin? Lan! <coughs> Ölüyorum lan. Oğlum çok önemli. <clears throat> Ne oluyor? Hayır arkadaşlar. Aa ne diğer külçesi. Büyü, büyü. Abi bir dakika ben... Kemik gitti. Galiba. Kemik gitti mi abi? Kemiği koymadın mı? Ya abi of ya of. Kemiği koymadım. Kemik tozu yapacaktım. Düştü mü?
Şunları at, bunlara gerek yok. Yeter artık ya. Abi kaç tane axolotl kovası çıktı? Ben sayamadım mı? Sayan var mı? Yok. Aynen lan, burası çok sıkıcıydı. Ben kılıçla kırıyorum. Uhu, kılıçla daha hızlı. Ay koydum. Oğlum bana her şey çıktı. Bak benim elektram da var. Yere düştüm. Bak, orada bir blok var. Ona eminim. Orada bir blok var. Aa bak bir şey daha geldi bana, kova. Oğlum yeter lan. Aç şunları. Sonunda abi bir tane daha sandık yapabileceğim. Yemin ediyorum çok mutlu oldum ya. Gidip crafting yapıyormuşum yanlışlıkla. Abi redstone bloğu atılsa da olur. Sonunda be. Tüm eşyaları koy abi. Bir tek kılıç dursun. Koysun oğlum. Hadi.
Geldi mi? Video mu gene? Bitmedi kaldı bu video.
Ya abi yeter, eşyaları koy.
Hepsini şöyle elimle koyuvereceğim ya. Hop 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 hop. Çat. Bizim biraz da sandığa ihtiyacımız var.
Sana çankırı.
Hop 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 hop.
O fırını biz bir yakarız arada. Hiç burada odun yok.
Hadi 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 hadi. Oku kitabı oku. Mürekkep geçti. Artık şu buluğu bile karıştırıyorum. Abi yeter, kaç tane kazma geldi bak ben delireceğim ha. Yok kardeşim istemiyorum. Sonunda bir tane daha sandık yapabileceğim. Çok mutluyum. Hayır atma atma atmak yok. Yapamıyorum, 4 tane eksik. Oğlum sen de bir büyü lan. Yeter. Blok geldikçe koyuyorum, yer açıyorum envanterime. Tamam iyi, çok iyi bloklar geldi. Hepsini koyacağım. Burada acımak yok. Burası ama abi burada acımak yok. Burası Among Us. İki tane büyük kitabı var. Bak şu redstone bloğun şey hatırlayamadım işte en başında o animasyon diyorum.
Kalem nerede onun şimdi?
Hadi.
Kitapların altında falan
Hadi abi kral.
bırakmıştır okulda. Bir şey olur açıksa. Çıkın ya.
Uf, uf, yeter yeter. Gideceğim başka odada çekeceğim.
Bitir hadi bitir bitir.
Sonunda kaç tane kazmam oldu.
Ders korkusunun bir tane var.
Of of.
Onlar oyun oynuyor.
Yeter.
Onları biliyorsun.
Yeter.
Hile yapma döverim bak.
Yeter. Kır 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 bitmiyor.
Bak dün yapıştırdım.
Hadi.
Yine
Gene koptu.
Hop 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 hop. Hadi koy artık.
Aa, fotokopi de.
Ya abi yine sen blok kıracaksın.
Orayı kurmasına ayrılmayı bulamam.
Bugün çok sinirliyim. Bırak gelsin. Bırak gelsin. Hay. Neyse zaten o pantolonumuz vardı. Netherite bot yaparsam bunun üzerinde durabilirim. Biraz daha çekeyim. Oğlum ben iyi. Bir dakika, bloklar çıktı burada. Bütün blokları alacağım.
Şimdi.
<coughs> Koydum mu? Koyabildim mi? Koyabildim mi? Öldüm. Koyabilmiş miyim? Son.
Sessiz bu kadar.
Kapat.
Şey, kimseye istedim. Buralarda basma yapacağım.
Ya bununla ışık verin gece.
Ha, tamam.
No, God, please.
Hadi.
No.
Şimdi bozacağım işi.
Ya yeter ya.
Bitirmez, dünyada bitirmez.
Ben bitirmem şimdi.
Dersten çok değil.
Arkadaşlar videoyu bitirmek zorunda kaldım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.